Buyurun. Oturun.
Olsunlar arkadaşlar.
Biri kaç kişi lazım?
3.
Oo, sen de hep zor sorular soruyorsun adam.
O kadar zor değil hocam.
Sor, sor bak.
Bir kişi boyundan tutuyor, önden. Bir kişi koldan tutuyor, bir kişi de omuzdan tutuyor. Bir saniye vaktiniz var.
Görelim bakalım. Gel bakayım. Gel göster. Nasıl bakayım? Gel.
Bak, üç tane arkadaş var ya. Bir kişi şöyle tutuyor.
Tamam. Tamam göster bakayım. Geç.
Siz yapacaksınız hocam, ben değil.
Ben yapacağım ama senin konumunu göreyim bakayım.
He. Bir kişi buradan tutuyor. Bir kişi bu.
Gel sen de. Üç kişi dedin ya.
Kolunu tutuyorsun. Tutuyorsun. Bir kişi de buraya geliyor. Buradan tutuyor.
Şimdi soru bu. Değil mi?
Soru şu.
Üçü de aynı anda mı tuttu?
Evet.
Üçü de aynı anda nasıl tutar ya?
İşte buradan kurtulacağımız hocam.
Ama bir dakika. İşte aslında arkadaşlar soru bu. Biz Jeet Kune Do'yu anlayalım diye söylüyorum. Buraya gelmeden önce Jeet Kune Do başlıyor aslında. Mesela ben bu konuma gelmek, Jeet Kune Do'da şu konuma getirmek, çekil abi bakayım. Aynısını yapsınlar. Jeet Kune Do'da bu işi bu konuma getirmek, Jeet Kune Do'nun bir ilkesi var. İşte kalabalığa karşı ona uymamak demektir. Hiç hoş bir şey değil. Şu konuma gelmemem lazım. Bunu siz şimdi bir adım geriye gidin, aynısını yapın. Bak. Niye orada duruyor? Niye bekliyor? Hayat hareketli. Orada kalmam, ortada kalmam. Karşıma alırım. Birisi uzak kaldı bak. Ne kadar güzel benim için. O da uzak, bu yakın. Onda işim var. Bunun şansı yok. Ama üç kişi ne oldu? Tek kişi oldu. Bu tarafa gelirim. Karşıma alırım üç kişiyi, böyle alırım. Ortalarında ne işim var? Jeet Kune Do burada başlıyor işte. İşin mantalitesinde başlıyor. Niye aralarına geliyor? Ama diyelim Adem'i de kırmayalım şimdi. <laughs> Adem böyle bir şey olsa bile, böyle bir şey olsa bile
Bir tane koldan tutuyor hocam. Birisi koldan tutuyor, bir arkadaş koldan tutuyor.
tamam tutuyor. Çok fark etmeyecek zaten.
Yani tamam bilekten, ha, bilekten tutuyor.
Bak şu böyle olsa bile ki ben önce şunu söyleyeyim. Buraya kadar Jeet Kune Do'yu söyledim.
3 saniye vaktiniz var hocam.
Böyle Jeet Kune Do adamı böyle başlamaz.
Dayağını ye çekil o zaman. Başka bir şey yok.
Önce bunu halledelim. Anlaştık mı? Bak size bir küçük bir bilgi vereyim. Bu gibi konumlarda şöyle durmayın. Gene yan kalın.
Bir silahınız gene uzun.
Kol sağlam.
Bir de şimdi ben bir teknik göstereceğim. Bunu tek kişiyle göstereceğim, iki kişiyle göstereceğim. Çok fark etmediğini göreceksiniz. Bak, şu el sıkı tut, sıkı tut. Heh. Şu el böyle çıkmaz. Şu böyle çıkmaz. Bak şuradan çıkar bak. Buradan çıkar. Bir de nasıl çekeceğimiz önemli. Oradan çıkar, bir de hızlı yaptın mı daha kolay olur. Bak. Bak. Sarmalandı. Bu tarafa doğru kapı yok. Ama buradan olabilir. Bu gibi durumda bu bir yol kullanacak ya. Şu bir yol kullanacak ya. Bu bir işe yaramalı. Değil mi?
İkisi gitti zaten.
Yok yok. Daha bir şey yok. Birisi uzaklaştı. Acelesi yok. Ondan sonra ilgileniriz. Bak. Bak. Bu ise buradaki arkadaşımıza da hızlı bir giriş yapmam lazım. O zamana kadar bu gelebilir. Muhtemelen de gelir. Bir bakalım gelecek misin? Bak ben ona hareketi yapar yapmaz atak yaptım.
Geldi. Ama kapalısınız.
Kapalıyım ama değil mi? Yani bir de şöyle söyleyeyim.
Geç kaldım.
Bir Jeet Kune Do başlangıcı değil ama onu söyleyeyim. Kötü bir giriş yani bu. Yakalanan bir giriş. Yakalanmamak lazım.
Sen buraya kadar nerede?
Lütfen şöyle düşünmeyin. Jeet Kune Do bu konumda ne yapar diye düşünmeyin. Jeet Kune Do bu konuma girmez. Bak. Çıkışlar var aslında. Tekrar. Ve buraya geldiği zaman dönüşte devam. Ama hızlı. Zamanla yarışırsın. Var mı sorusu olan bununla ilgili? Ademciğim senin olayını Jeet Kune Do'nun cevabı bu. Bak. Gel. Bu konuma gelmemek bir. Geldikten sonra da hızlı olmak. Yani ben mesela buradan şunu da yapabilirim. Eğer o dokunmuyorsa, çünkü üçü de bir arada yapışan genelde olmaz sokakta. Genelde bir kişi tutar, ikisi durur. İki kişi bile tutmaz bak. %99.
Benim sorduğum zor soru gibi.
Anladım.
Ya da hocam biri tutarsa diye elinde bıçak olur.
Ama yani şöyle olur. Genelde bir kişi tutar, duruma göre onlar müdahil olur. %99. Bu gibi durumda tek kişiye yaptığın bir şey gibi hareket edersin. Bak. Hemen hazır zaten. Yani aslında benim işim bununla. Şimdi bunu şu hareket onu birkaç saniye meşgul eder.
Şaşırtma.
Birkaç saniye meşgul eder. Ama bu çok hazır. Bana karşı çok hazır.
Onu ortadan çıkarmam lazım. Ben yan kaldım zaten. Bu hemen hücum edecek. O hücum ettiğinde benim hareketi bu tarafa doğru değil, yani buraya sırtım verecek şekilde değil, bu tarafa doğru almam lazım. Ki o da kalkana kadar hızlı bir şekilde bununla ilgilenmem lazım. Böylece karşıya tutmam lazım onu. Arkada kalmam lazım. Vurduktan sonra. Ha, vuruşumda nereye onu söyleyeyim? Göze. Yani kalabalık dövüşte kasığa vuracaksın, göze vuracaksın. Yumruksa çene ucuna, diz kapağına sert tekme. Yani can alıcı noktalara vuracaksın. Uzatmayacaksın. Çünkü çok fazla vuramazsın, yorulursun. Onlar 3 tane yumruk atsa 3, 6, 9 eder. Senin 3 eder.
Hocam üçü birden saldır.
Üçü de birden saldırsa yapacağımız en baştan şöyle düşünelim. Bu gencin sorduğu gibi. Önce karşına alır. Aradan çık. İlk yapacağın iş kalabalığın halkanın içine girme. Halkadan çık. Anladın mı? Tamam mı? Halkanın içinde kalma. Tamam mı? Yani ne olacağı belli olmaz. Onların atağına göre hareket edersin. Genelde de sokaktaki saldırganlar tekme atmasını da yumruk atmasını da bilmez. Karşı taraf çok kötü olduğu için döverler onu. Genelde böyledir. Yani ne yumruk atmasını bilir ne tekme atmasını adam gibi. Etkili vuramaz. O yüzden 20 tane 30 tane vurur ama çok da bir şey olmayabilir. Genelde diyorum. İstisnalar sağlam, sağlam yumruk atan, sağlam tekme atan adamlar da olabilir tabii. Bazen. Ama ben çok kavga gördüm. Yumruk atıyor, etkilemiyor bile yani. Vuruyor etkilemiyor. O ona vuruyor, o ona vuruyor. Biraz sonra da sarhoşa dönüyorlar. Sarhoş gibi, ayakta duramıyorlar. Hiçbirisinin adam gibi bir yumruğu yok, tekmesi yok. Aslında süpürmesi lazım vurduğun zaman. Enerjini çok iyi kullanman lazım. Sağlam vuracağım, bir daha da vurmayacağım. En fazla 2 tane. Enerjini ona göre topla. Tam vur. 10 kere vuracağını bir tane.
Hocam, şu pozisyonda herkes boştayken bir saniye daha.